Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bhop Go'da beşinci bölümü çekiyoruz. Tam tamına beş bölüm oldu. İzliyorsunuz, beğeniyorsunuz galiba. Bu yüzden çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bu aralarda e, derslerden dolayı birkaç günlük atamadım arkadaşlar. Sizden çok özür diliyorum. Ama e, siz de e, aralarda şu anda elli dakika ara var dersimin başlamasına. Bu arada video çekeyim dedim. Sizi videosuz bırakmayayım dedim. Çekmeye çekeyim dedim yani. Bırakmayayım sizi. Yani dedim e, bu aralarda da müzikler, bu oyunun müziği fazla geliyormuş. Bu yüzden e, bütün müzikleri kıstım da konuştum. Konuşacağım yani. Evet, hadi başlayalım. Bugün de bunny yapacağız yine. Bu aralar bu oyuna da giremiyorum arkadaşlar. Yani bu yüzden videolar da çıkamıyor. Yani sizden özür diliyorum. Çekemiyorum yani. Çok ödevler falan var yani. Birazcık yapalım, devam ederiz. Hadi bakalım. Uzun zamandır yapmayınca da bunny yapmayı unutmuşum. Böyle bir şey olmaz. Hadi bakalım. Hadi abi birinci gitti. Ama çok kasıyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. Güzel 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 maş. Maşallah dediğimiz iki güne kalmaz ölüyor. Aa, orada boşluk vardı. Unutkan oldu. Yok, sana gerek yok. Yine videolar reklamda olmasın diye video izlemeyeceğim. Ama arkadaşlar gerçekten çok kasıyor ya. Bir önceki videoda arkadaşlar, yani dördüncü bölümde güzel bir geçiş videoları yapıyorum. Geçiş videolarını durdurup yapıyorum ama yani yapmaya çalışıyorum. Çünkü benim e, bilgisayarım olmadığı için edit de yapamıyorum. Bu yüzden oraları durdurup hop geçme efekti yapıyorum. Bu arada ezber ezberledim mi lan ben burayı? Yani önceden yapmışım gibi his bırakmışsın. Ya hemen sonuna geliyorum lan, yeter. Çok uğraştık. Hadi bakalım sonuna gidelim. Ve bu arada arkadaşlar sonuna dediğim yer buranın sonu yani. Bunun da hard'da olduğumuz için iki bölümcük olmaz. Bu arada geçelim mi? Geçeriz ha. Biz de beraber yaparız. Siz de aşağıdan like atın. Geçtik. Hop hop. Hadi bakayım. Lan sen nesin? Uzun bir şey vardı ortada. Uf. Bir an ona tutun, tutunuyormuş. Aa, gör, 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 görmüyorum. Görmüyorum, önümü görmüyorum. Heh. Allah belanı. Önümü görmüyorum. Abicim görmüyorum, görmüyorum.
Allah Allah. Görmüyorum diyorum abicim sana. Kazığın üstüne oturdum. Allah'ım ya. Al sana kazık. Ah. Girdi mi? Aha kazık. Al. Batmıştır bir yerine inşallah. Hadi bakayım. Ah sana kazık bir tane daha. Uy uy hızlı girdim. Hızlı girenin sonu kötü olurmuş. Olurmuş ama öyle bir kelime yok. Hadi bakayım bitti. Sizinle beraber ilk önce bir tanesini bitirdik. Bakalım şimdi bakalım yüzde kaç oldu? Yüzde altmış yedi. Bu aralar kasamadığım için arkadaşlar yapamıyorum. Beni affedin. Biz şuna geçelim. Yani yapal yapmaya çalışıyoruz. Yapıyoruz öyle bir şeyler. Hmm. Oh bebeğim. Oh bebeğim. Allah belanı. Sıfır mı checkpoint var? Bak bana bunu yapma. Sıfır checkpoint olmasın. Bak yapma. Bak yapma. Geliyorum lan bekle. Oğlum bak ben ne dedim? Ha? Bak böyle ışınlanırlar. Şuraya çıkayım ya. Oğlum bak böyle ışınlanırlar. Ağzına açık kalır ha. Vallahi ışınlanma yeteneğimi kullandırma bana. Ey! Az kalsın düşüyordum. Ah checkpoint'i aldık. Üstte checkpoint yazdı. Orada kasarken geçebilir miyim? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hey. Görmedim görmedim. Çok rahat. Hadi. Hadi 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 hadi. Ay, ah, checkpoint'e de aldık. O çok kasıyor, kasma kasma kasma. Kasma oğlum. Kasma. Söylemeyelim orayı. Bunny bunny yaparım ben. Yapamazmışım. Dediler abi bana, dediler ki abi sen çok kötü bunny yapıyorsun. Kimse öyle bir şey demedi, demedi çaktırmayın.
Görüyorsunuz. Çok kötü bunny yapmıyorum. O zaman geçelim onların anısına. Bam. Ama kötüleri anısına. Bak bu elde geçemezsem ışınlanacağım. Yeter artık yani. İzleyicilerin de canı sıkıldı yani, değil mi? Canı sıkılmışa benziyorsunuz. Şöyle de geçelim o zaman. Canı sıkılmasın sizin. Hadi bakalım. Oğlum yanlış yere çıkacağım. Lan başım döndü. Hayır, hayır. Başım döndü benim başım. Bunny yapmayı severim. Bunny. Ya geliyorum oğlum. Bekle. Oh bak bekle dedim geldim, gördün mü? Yani kasmasa geçerim. Yani bak easy'de geldim yani. Çok kısa sürdü. Hadi bakalım. Allah belanı, öyle, öyle bir kastın ki. Haydi haydi. Orada bir ara var, bekle. Haydi bunny yapma. Selamünaleyküm. Adamlara selam verdik. E demişsiniz ki abi çok kötü bunny yapıyor. Ya ben gerçekten çok mu kötü bunny yapıyorum? Gerçekten mi yani? Bu arada finish'i gördük. Bu ne oğlum, uzun uzun. Allah'ım. Hadi bakalım. Bunu da bitirdik. Hemen bakalım on üç dakika olmuş o zaman. on iki dakika tam tamına yani. Hemen şuradan yüzde kaç olmuş? Yüzde yetmiş olmuş. Güzel. Şimdi e, şunları bunları bunları bitirdik. Bunları bitirdik. Bunları bitirdik. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar e, şurada iki tane kasamızı açalım. Videoyu bitiriyorum. Çünkü acil şey oldu. Acil bir iş var. Ben Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı. Bunu satıyoruz hemen. Hatta sizi de kullanmayacağım ya. Size de satayım. Sat. Sell.
Lan sat. Arkadaşlar bu ne lan? Uf. Ya ben bu kalesini açayım. Hemen buradan da açalım. Buradan ne geliyor? A K kırk yedi. İş var. Bu yüzden arkadaşlar hemen e, bu A K'mizi de satalım. Serimizi yapalım. Böylelikle bu videoda böyle olsun. Yani biraz kısa olmuş olabilir. Siz de kısa videolar izliyorsunuz. Beni fazla sevmiyorsunuz. Bu bana garip geliyor, sizin için kötü geliyor. Oynaması eğlenceli bir oyun. İsmi Bhop Go. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki beşinci videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.